Dostlar merhaba. Doçent Doktor Dağhan Gökçe hocamla yeni bir dünya düzeninin, yeni bir paradigmanın dayatıldığı uluslararası ilişkileri değerlendirmeye devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım tekrar.
Dediğim gibi yeni bir paradigma biz de dahil olmak üzere dünyaya dayatılmaya devam ediyor ve sizin de hassasiyetle izlediğiniz İsrail-İran Savaşı'ndan bu yana biz de bu gelişmeleri Türk milliyetçiliği perspektifinden ve milli dış politika açısından anlamaya çalışıyoruz. Bugün de daha belki programlarımızla bağlantılı olarak bu dayatılan paradigmanın ışığında Amerikan-Türkiye ilişkileri geçmişte inişli çıkışlı süreçler yaşadı. Biz S dört yüzler almaya varan bir yeniden konumlanmaya gittik ama Trump'ın seçilmesiyle bu olumsuz diplomatik ilişkilerin seyrinde bir düzelme görülüyor. Bu iyileşmeye rağmen Amerika Yunanistan'ı Dedeağaç'a bir askeri lojistiğe çevirmiş durumda ve sürekli bir askeri yığınak yaptığını görüyoruz. Bu geçmişte İsrail-İran Savaşı ve geçen programda konuşmaya çalıştığımız Azerbaycan-Rusya gerilimi de dikkate alarak Amerika Dedeağaç'a bu kadar askeri yığınağı niçin yapıyor? Bu abanmanın, bu yığınak yüklemesinin arka planında ne var hocam?
Şimdi burada ilk daha hani tekrar toparlamak amacıyla toparlamaya çalışayım. İlk olay NATO'nun doğuya doğru genişlemesi, Rusya'ya doğru genişlemesi. Bu birinci olay. Buna karşılık iki bin yirmi ikide Rusya'nın buna tepki göstererek Ukrayna'daki dört bölgeyi, ağırlıklı Rusça konuşan bu dört bölge başta olmak üzere, sonrasında Kırım olmak üzere işgali. Daha sonra üçüncü sırada Gazze ve yedi Ekim saldırıları ve olayın bir şekilde İsrail'in kontrolüne geçip tetiklenmesi ve bugün artık son dönemde de geldiğimiz İran'ın nükleer tesislerinin yok edilmeye çalışılması, nükleer gücün tamamen ortadan kaldırmaya çalışılması. Şimdi bu çerçevede baktığımızda zaten kuzeyimizde başlıyor. Diğer olay güneyimizde, Suriye'de Esad rejimi devriliyor. Daha sonra bu, pardon, daha Gazze olaylarından sonra Suriye'de Esad rejimi devriliyor. İsrail güç kazanıyor. Bütün olay İsrail'e verilmiş durumda. Azerbaycan, Ermenistan'daki gelişmeleri de daha önceki bir videoda konuştuk. Hazar Denizi'ndeki gelişmeleri haliyle tek kalan tarafta <laughs> batı tarafıydı. Yani tamamen daralan bir çemberden bahsediyoruz Türkiye'nin etrafında.
Evet.
Burası da Dedeağaç'ta ayrı bir yer olarak konumlanıyor şu anda. Tam oldukça ciddi yığınak yapılıyor. Özellikle kara birlikleri, zırhlı birlikler, muharip birlikler var. Bunun amacı aslında baktığınızda Romanya'daki gelişmeleri göz önüne alırsanız daha net oluşuyor. Yani başta söylediklerimizle beraber Rusya, Kafkaslar ve Suriye, İsrail hattında, yani bizim güneyimizdeki gelişmelerle beraber okuduğunuzda çok net diğer tarafında doldurulmaya çalışıldığı, o da Romanya'da Ramstein büyük, hatta daha da büyük, iki bin kırka kadar tamamlanması düşünülüyor.
Evet.
Çok ciddi büyük bir NATO üssünün kurulması, Köstence Limanı, Köstence Limanı'ndan Karadeniz'e çıkışlar, Dedeağaç Köstence hattında da gerekli askeri birliklerin ikmal hattının oluşturulması. Bu şu an oldukça ilerlemiş seviyede.
Evet.
Tabii burada Kanal İstanbul'da devreye giriyor, Montreux'de devreye giriyor. Yani bunlar hep bunlarla bağlantılı hikayeler. Bizde tabii Kanal İstanbul yapıldı, yapılmadı, yapılacak, gecikti gibi bir de bir durum da var aslında ama hani hep konuşuyoruz Anglosferin. Yani bunların bir hep A planı, B planı, C planı var. Burada da Dedeağaç ön planda bir B planı olması açısından, çeşitli birliklerin gönderilmesi açısından. Yine daha önceki videoda söylediğimiz hikayeyle beraber birleştirilmesi amacıyla söylemeye çalışıyorum. Rusya'nın Odessa tarafını da kontrol altına alarak iyiden iyiye Romanya ile komşu olması, Moldova'nın denize, yani Transdinyester denen bölgenin, bunlar daha çok Gagavuz Türkleri var ama bunlar Rus yanlısıdır.
Evet.
Rusya'nın hakimiyeti altına girecek şekilde çemberinde kuzeybatı ve Türkiye açısından <laughs> çemberinde kuzeybatı ve batı kesiminin tamamlanması ortaya çıkacak.
Hmm.
Şimdi böyle baktığınızda tamamen bir ateş çevri, çemberi. Burada da yine bizim teorimize göre, yaklaşımımıza göre İsrail'de diyor ki bir, bir teoriyi savunuyoruz.
Evet, biz bir teoriyi savunuyoruz burada.
İsrail'de diyor ki burayla ilgilenme, güneyle ilgilenme. Senin çıkış çemberden çıkış noktan bizimle birlikte olduğun sürece, NATO kalkanı içerisinde olduğun sürece genişleyebileceğin tek bir yer var. O da Doğu. Zaten ana hedef bizim teorimize göre Çin olduğu için, Türkiye'nin de ekonomik anlamda bir orta koridor hikayesi olduğu için bu orta koridorla bağlantılı olabilecek şekilde ki Azerbaycan'la zaten ortak bir tarihi geçmiş birlikteliği olduğu için, tek bir devlet olarak görüldüğü için o çıkış noktasında vermiş durumda.
Evet.
Güneyde de biraz A B'ne tabi olacak. Hani kafan rahat etsin diye bu terörsüz Türkiye. P K K tarafı, Y P G tarafında böyle bir şey yok. Y P G'ye en son haberler yapıldığından beri dört beş sene geçti. O zaman elli tane yüz tane tır silahtan bahsediliyordu. O dönemden beri hiçbir bilgi akışı yok. Çok enteresandır, o dönemden <laughs> beri Y P G bir dair paylaşımların hepsi kalktı. Giden tırlar sınırdan geçti.
Evet.
Aynı dönemde zaten Mavi Vatan'la ilgili şeyler de Kasım iki bin yirmiden sonra hiçbir şey yapılmamıştı. O da bir şekilde kalktı ortadan. Yani
Bu aslında işletilmeye çalışılan büyük plan, yani Amerika, İsrail, İngiltere'nin hem İran'ı hem İran'dan sonra Rusya'yı kuşatmaya çalıştığı planın bir parçası olarak mı ilerliyor?
parçası.
Ki demin siz iç siyasetin malzemesi olarak biz Kanal İstanbul'u tartıştık.
Aynen öyle. Hı hı.
Ama siz başka bir yaklaşım getirdiniz aslında. Dedeağaç'a askeri yığınağın artmasıyla Karadeniz'deki hakimiyet sağlanmasıyla Kanal İstanbul'u bağladınız.
Hı hı. Aynen. Benim benim bakışım ya ben iç siyasetle iç siyaset konusu da vardır. İşin içerisinde rant olabilir, Katar'a satılan şeyler olabilir, İstanbul nüfusuyla ilgili sıkıntı olabilir, deprem sıkıntısı olabilir. Bunların hepsi iç mesele. Burada benim yani bir anda böyle şeyin ortaya çıkması, çünkü bizim bakış açımıza göre dışarıdan belli şeyler. Yani biz hep zaten Türkiye adına, Türk milliyetçiliği adına proaktif olmamakla eleştiriyoruz ya, işte proaktif olmamak bu.
Evet.
Duruyorsun, önüne bir şey getiriyorlar. Bunu mu alırsın, bunu mu alırsın? Bunu alırsan böyle, bunu alırsan böyle.
Sistem, ya akış hep benim gördüğüm bu şekilde gidiyor.
Biz peşi, olayların peşinden gideniz, kurgulayan değiliz.
Gidiyoruz. Yani reaktif, yani proaktif değil, reaktif.
Evet.
Yani olaylar geliyor karşına. Biz ona göre tepki veriyoruz. Ya bağırıp çağırıyoruz, ya telefon kırıyoruz, ya dolar yırtıyoruz. Ama günün sonunda su yolunu bulup akmaya devam ediyor.
O zaman kısa, orta, uzun vadede bizim bir dış politikada planlamamız yok mu anlamı çıkar ya da
Ya bir doktrin, bir doktrin hikayesi. Mavi Vatan'ı başka bir videoda onun için bu kadar anlatmaya çalıştık. O bir, bu bir doktrindir. Bir çıkış noktandır. Kendi sınırlarını belirlemendir. Bir duruşundur. Ben savunmacı, realist bir yaklaşımla bu işlere yaklaşıyorum. Bana tehlikeli gördüğüm yerlerde şu, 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 şunları yaparım. Benim kırmızı çizgim budur. Misal yani bana mektup yazarsan ben sana bir şey diyemem değil. Yani bir şey çizilmiştir. Bu önden belli edilir. Bu uluslararası ilişkilerde bu böyledir. Büyük güç olduğunda bu böyledir. Benim alanım bu. Buralara yani buradan şuradan işte aşağı taraftan bu taraftan girmeye çalıştığında benim vereceğim tepkiler bu. Ders nükleer caydırıcılık olmadığı için bu tip doktrin tabii çok daha önemli hale geliyor.
evet.
Benim nükleerim var, hiçbir şey söylememe gerek yok diyebilecek bir durumda da olmadığımız için bu tarz bir yaklaşım çok çok önemli hale geliyor.
Batı emperyalizmi, yani Amerika, İsrail, İngiltere'yi özelde kastederek söylüyor. Batı emperyalizmi Türkiye'yi de kıskaç altına alan planları yaptıkça biz ancak mevcut koşullar içerisinde bir nükleer silaha da sahip olmadığımız için imkanlar nispetinde karşılık vermeye çalışıyoruz.
Hı hı. Karşılık vermeye çalışıyoruz. Başka programlar yine yaparız. Ekonomik tarafı var. İşin tabii belli sıkıntıları var, kısıtlamalar var. Ama duruş anlamında bir doktrin ortada yok. Şey döneminden beri işte misak-ı milli çizilmiş, belli kaybedilen yerler var. Kurtuluş Savaşı, ülkenin sınırları çizilmiş.
Hocam şöyle oluyor. Ben hani elbette uluslararası ilişkilerde bizim pusulamız sizsiniz tabii ama bize dış politikada bir dinamik hamle olarak gösterilen ve tam mutlu olmamızı sağlayacak gelişmeleri beklerken bakıyoruz. Örnek Suriye.
Hı hı.
Esad devrildi.
Hı hı.
Evet, orada bir zulüm vardı. Bakıyoruz İsrail'in kazandığını görüyoruz veya kazanıyor gibi bir pozisyon var.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında bir dinamik politika izlediğini gördüğümüz zamanda bile kazananın başkası olduğunu görüyoruz biz. Ya bu bir dış politika geleneğinin, dış politika stratejisinin olmamasından kaynaklı mı ya da gerçekten bir denge politikası izliyoruz da başarılı bir politika olarak da addedemez miyiz?
Maalesef işte, maalesef.
Hala bütün bu kuşatmaya rağmen, Türkiye'nin etrafında olup bitene rağmen Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Dışişleri Başkanı'nın bir şekilde oyunun içinde kalmasını bir başarı olarak görebilir miyiz? Yoksa hayır, aslında son derece somut, olumsuz gelişmeler var ama bir de kamuoyunu bir başarı sunuyormuş gibi de bir konumlanma, bir pozisyon alma mı var?
Şu örneği vereyim başkanım.
Şimdi bu Dedeağaç'ı çok özür diliyorum, sözünüzü kestim.
Hı.
Bizim Amerika ile uçaklarımızın parasını ödediğimiz uçakların verilmemesiyle başlayan son derece adaletsiz, haksız, ülkenin haysiyetine yakışmayan bir yaklaşım koydu Amerika.
F otuz beş, evet.
Bu arada da Dedeağaç'ı sürekli bir yığınak yapıyor.
Yığınak yaptı.
E biz NATO ülkesiyiz. Dedeağaç burnumuzun dibinde.
Dibinde.
Sizin anlattığınıza göre Dedeağaç'taki askeri yığınağın hedefi biz değiliz.
Biz değiliz. Şu an itibariyle biz değiliz.
Biz değiliz.
Yani o zaman öyle bir şüphe Sayın Bahçeli'nin çıkışı olmuştu ama görüntü itibariyle o çemberi tamamlamak için söyledim. Çemberin açık kalan tarafı kuzeybatı, yani Türkiye açısından kuzeybatısı ve batısı. Bunu da bu şekilde bir hazırlıkla dolduruyorlar. Yani esas hikaye biz ana kara üzerinin, ana karanın merkezinde olduğumuz için, yani üç tane ana kara var. Heartland teori dediğimiz bir e, Heartland teori dediğimiz hikaye.
Bir daha sayalım hocam, izleyicilerimize hatırlatmak bakımından.
Bu da Anglosfer'in bulduğu bir şeydir, yaklaşımdır. Üç tane ana kara var. Üç tane ana kara nedir? Avrupa, Asya, Afrika. Bu üç tane ana karanın ağırlık merkezini ya Osmanlı zamanındaki gibi Türkler veya Hitler'in çıkıştığı gibi Almanlar veya Rusya'nın istediği gibi Ruslar. Bu orta ağırlık merkezi kontrol eden bu üç kıtayı kontrol eder. Bu çok net.
Hmm.
Biz de jeopolitik gereği burada olduğumuz için
Evet. Hep bütün gelişmelerin merkezindeyiz.
tabii her şey bize yansımak yansıyor. Şimdi bu noktada zaten hani bir duruşun olması hikayesini ondan konuşuyoruz doktrini. Bütün hikaye bu üç tane noktada, üç tane kıtanın ağırlık, bütün bu ticaret yolları da buradan geçiyor, deniz yolları da buradan geçiyor, hava yolları da buradan geçiyor. İnsanlar göç ettiğinde bu hatları kullanıyor. Bu üç kara. Onun dışında kalan Amerika kıtası ayrı bir şeydir, Japonya ayrıdır, İngiltere ayrıdır, Avustralya ayrıdır. Yani arada deniz olduğu için bu üç kıtanın olduğu alan çok önemlidir her zaman. Bunun da orta alanı, <laughs> orta merkezi jeopolitiği gereği Türkiye'dir. İşte zamanında Almanlar bunu almaya çalışmıştır. Şimdi de yani ya da dönem dönem Ruslar iddiada bulunmuştur. Hani sıcak sulara inme, işte bu Tartus'ta falan üst kazandılar ya Suriye'de.
Evet.
Esad zamanından kiraladıkları yerler.
Evet.
Buralara inmeye çalışmışlardır. Yani bütün olay orayı kontrol etmektir. Oranın da merkezinin merkezinde Türkiye olduğu için bütün şeye açık. Kullanırsan, güçlü olursan çok ciddi bir güç.
Bütün strate- strateji, ben, ben onu soracağım.
İşte Osmanlı zamanı gibi değil bu.
Bu merkezinde olmanın bize, Türk milletine, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sağlayacağı hiç avantajlı süreçler olmuyor mu?
Oluyor işte, diyoruz ya, Kafkaslardaki hikaye bizim önümüzü açıyor. Neden? Kuzeydeki kuzey koridor kapandı Rusya yaptırımlarından dolayı. Orta koridorda biz varız. Bak yatırımları da yapıyoruz, otoyol yapıyoruz, işte çift gidişli gelişli yollar yapıyoruz, hızlı trenler yapıyoruz. Limanlarımızı genişletiyoruz kapasitesini. Ben senin taşım hattını ben yapayım diyor. Veya petrol hattı veya doğalgaz. İşte Türkiye'den geçiyor farkındaysan. Yani bunu kullanıyor.
Tam bu geçmenin somut faydası nedir hocam? Hem daha basit anlaşılsın diye soruyorum.
Bu, bu, bu geçmenin maddi bir karşılığı çok net var.
Bu yatırımların,
İşte mesela Bakü Tiflis Ceyhan'da varil başına seksen sent para alıyoruz. Yani bir varil yetmiş dolar.
evet,
Yüzde birden biraz daha fazla gibi bir şey. Ama para alıyor muyuz? Alıyoruz. Artı bu tipte yaşanabilecek diplomatik gelişmeler, sıkıntılar, karşılıklı yaşanabilecek çatışmalar, gerilimler olduğunda biz arabulucu rolü, yani şu an yapmaya çalıştığımız gibi arabulucu ve diplomatik girişimlerde bulunabiliyoruz.
geril, gerilimler,
Ama az önce sorduğunuz soruya ben dönmek istiyorum. Şimdi Türkiye denge politikası bir şeyler yapmak istiyor.
evet,
Bunun faydası var mı dediğinizde ben şu cevap vereyim. Amerika Birleşik Devletleri o pazar günü vurduğunda İran'ı, kendi Missouri'den kalkan B iki bombardıman uçakları otuz beş bin kilometre Missouri'den <laughs> gittiği yer otuz beş bin kilometre gidiş dönüş gidiyor.
İran'a, evet,
Geliyor. O gün İran Dışişleri Bakanı İstanbul'da ve biz barış görüşmelerinin olması üzerine İran Dışişleri Bakanı var. Aynı şekilde öğlen yemeğinde Beyaz Ev'de Pakistan bu Asım Münir var. Görüntüye bakın. Siz bir şeylerle uğraşırken bambaşka bir şey oluyor baktığınızda. Doğal olarak ben şey sorusunu soruyorum. O zaman ne yapıyoruz? O diplomatik gelişmeler varken senden bağımsız birileri gidiyor, vuruyor mesela, tamam diyor, tekrar masaya gel diyor. Yani bak, yukarıda başka bir şey dönüyor sanki, bu katta da bir şeyler dönüyor gibi. Aralarında bağlantı yok, var gibi gözüküyor ama hani yok gibi. Bir şeyler yapılmaya çalışılıyor ama
Neyi eksik buluyorsunuz veya eksik var mı?
e tabii yani şimdi eksik dediğim hani Osmanlı döneminden beri
Mesela orada onlar toplanırken Türkiye'nin yapması gereken ama yapmadığı ne var? Yani adam sizi çağırmıyorsa oradaki özel toplantıya Türkiye, Türk diplomasisi ne yapabilir?
mesela neden çağırmadı konusunu tabii çok detaylı bilemiyoruz. Ermenistan-Azerbaycan barış görüşmeleri Abu Dhabi'de, yani Birleşik Arap Emirlikleri ne alaka diyebilirsiniz baktığınızda. Birebir anlamda bizim bu kadar içinde olduğumuz, yani Azerbaycan açısından söylüyorum.
Evet.
Abu Dhabi'de yapılması mesela ilginçtir. Niye böyle? Orasını biraz kurcalamak lazım.
Türkiye'den biraz da çekindiklerini düşünüyorum ben. Yani evet, Trump'a kadar çatışmalı bir ilişkisi vardı Amerika'yla ki siz demin söylerken otuz beş bin kilometre uzaktan gel dedi.
Gitti geldi otuz beş bin.
Hiçbir hukuk tanımayan, hiçbir kural tanımayan Amerika otuz beş bin kilometre öteden geliyor.
Tabii.
Bizim komşumuz olan İran'a altmış metre derine inebilen bombalar atabiliyor.
Hı hı. Atıyor, geri dönüyor. Evet.
Biz Türkiye olarak harekete geçtiğimizde hemen uluslararası hukuk falan filan diyorlar. Aslında güçlülerin kurduğu hukuk falan yok ortada. Uluslararası hukuk falan yok.
Yok. Ya özellikle İs- İsrail'de kesinlikle yoktur.
İsrail orada dünyayı tanımayan, insanlık kurallarını tanımayan vahşete imza atıyor.
İsrail hatta şöyle der başkanım, sözünü kesiyorum da, hani yapması gereken hareketi yapar. Hani proaktif diye konuşuyoruz ya, bu agresif proaktif tabii.
Evet.
Bu artık zincirini koparmış bir şey, başka bir şey de.
Kabul edilebilir bir diplomasi,
Bu hareketi yapıyor, sonra uluslararası hukuku, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi buna uy- kararları buna uygun hale getiriyor. İşte uluslararası hukuku böyle yapıyorlar.
aslında dünya düzeni.
E şimdi e yani şimdi İkinci Dünya Savaşı'nı kazanarak çıkmış insanlar belli doğal olarak şeyini korumak istiyor. O dönemden kazandığı, elde ettiği kazanımları. Ve bırakmıyor işte Guam'da, efendime söyleyeyim o Garcia Adası var Hint Okyanusu'nda.
Evet.
İngilizlerin kontrolünde o yine B ikileri kaldırabileceği. Ama o gitti Amerika'nın kaldırdı, o ayrı bir şey de o şeyini koruyabilecek şeylerini bırakmamış. Mesela şey sorusu önemli.
Dünya beşten büyük değil mi hocam?
Başka dünya tabii ki beşten büyük ama adamlar da bir yerde savaş savaş kazanmışlar işte.
Uygulamada pek değil galiba.
Hani zaman zaman İsmet İnönü'yü falan da konuşuyoruz ya. İkinci Dünya Savaşı girdik girmedik ne kazanıldı. Felsefi tartışmalarda da konuşuyoruz. Yani beyin zorlamadan bir şeyler olmuyor. Her şerde bir hayır var. Hani bu, bu, bu şekilde anlaşılabilecek şeyler.
Doğru.
Mesela onu vururken bu kadar Trump'la içli dışlıyken mesela haber verildi mi?
Verilmedi. İçli dışlıyken bile verilmedi.
E tabii Trump'tan bahsediyoruz. Hadi Biden zaten vermezdi de. Üzücü gelmiyor mu sana başkanım?
Ben sizinle yaptığım tabii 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 tabii.
Sadece vuracağından ha. Yani sen destek ver.
Çünkü sen neden?
Bilmenizi istedikleri kadar bilgiyi paylaşıyorlar.
Çünkü bunu neden söylüyoruz? Ya küreciyi konuştun, Konya'dan kalkan uçakları konuştun, İsrail jetlerine eğitim verildiği, keşif uçuşu yaptığını biliyorsun. E yeri geldi mi böyle bir destek veriyorsun. Ya bir haber vermek, haber verilmesinden. Ne oluyor? İran'a mı haber verecek? Yani İran zaten başka kanallarda haber alıyor zaten. Anladın mı? İran'ın o anlamda devlet yapısı ve diplomasi...
Osman'ın maskeli bir diplomatik ilişki var.
E yani şimdi bu çok böyle pragmatik düzeyde kalıyor. Mesela Trump vücut diline bakıyorum.
Demek ki dostum demekle dostça paylaşımlar yapılmıyor.
Mesela NATO... E, tabii ki o başka bir şey işte. O Anglosfer onun için ayrı bir şeyde anlatıyoruz. Onlar böyle kenetlenmiş başka bir şekilde. Şimdi NATO toplantısında mesela onların işte poz verirken falan yaklaşımlarına hani bir beden dili okuma vardır ya, özellikle bakıyorum.
Evet.
Hani merak edenler bakabilir o görüntüye. Aşırı pragmatik. Benim yapmam gereken şey var. Nedir? Hazar Denizi'nde İsrail'in problemini çözmem lazım. Yakıt, petrol problemini çözmem lazım.
Evet.
Onun için işte belli ülkeler üzerinden benim yer almam lazım. Bunun için ne yapılması lazım? İşte şu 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 şu. Tamam, Türkiye ne yapacak? Bu. O zaman tamam. İyi bir şeyse hemen bunu halledelim. Yolumuza bakalım. Bu tip yaklaşımlar eşit dengede, eşit görülebilecek şeyde değil. Bunu vücut dilinden de anlıyor. Yani o el, el tokalaşırken tabii ki yani o el
Aslında daha üst perdeden mi konuşuyor? Daha üst perdeden mi? O beden dili mücadelesi Macron'la veya Trump'la sürekli yaşanıyor uluslararası toplantılarda.
yaşanıyor. Evet. Ya bizim de o NATO toplantısındaki o şey, o görüntü, ben onu gördüm. Hani bir el sıkıp yaklaşma var ama böyle arada omuz da atıyor falan. Futbol takımında şeyler olur.
Bilmediğimden soruyorum hocam. Bu tip toplantılarda beden dili üstünlüğü kurdunuz. Muazzam bir karizma gösterdiniz. Kafa kol attınız. Paça kasnak yaptınız.
Hı hı.
Ve toplantıdan dışarıya, kamuoyuna, ekranlara muazzam bir beden dili üstünlüğünü sergilediniz ve yansıttınız.
Hı hı.
Ama sahaya, uygulamaya geçildiğinde gene yetmiyor demek ki paça kasnak atmak.
Ya o başka bir şey. Şey bu. Tabii ki yetmiyor da en azından şey, nasıl sen Türkiye'de olan herhangi bir olayı mesela ekranlardan değil mi anlatırken böbürlene böbürlene anlatabiliyorsun.
Evet. Evet.
O Kapıkule'den çıktığında aynı şey yaptığında aynı şey yapabiliyorsan o zaman ben daha güçlüsündür derim Türk vatandaşı olarak.
O beden dilinin üstünlüğünü biz pasaportumuzun muhataplığında görmemiz lazım.
O başka tabii tabii, tabii o, tabii o ayrı bir şey yaparız. Vize konusuyla ilgili ayrı bambaşka bir program yaparız. Yani verilen verilen bilgilerden parayı geçtim.
Evet. Mutlaka yapalım.
O, o verilen bilgiler çok daha büyük paralar.
Mutlaka yapalım.
Yani yüz iki yüz eurolardan kişi başı çok daha büyük paralar verdiğiniz bilgiler karşı taraf. Başka bir programın konusu.
Evet.
Tekrar döneyim, o pragmatik yapı, o görüntü, işte Kapıkule'den çıktığında olup olmaması dediğimiz hikaye günün sonunda hani bizim bir Türk vatandaşı olarak farklı hissetmemize yol açabilir. Sadece kendi içinde birbirine çekişirken Türk vatandaşının farklı hissettirilmeye çalışılması abesle iştigal bir şeydir. Yani yabancıdan bahsetmiyorsun ki, domestik bir şeyden bahsediyorsun.
İçeride böbürlenmemizin anlamı yok.
İç, iç, yok, yok yani hani ne manası var onu öyle yaptım bunu böyle yaptım demenin. Onun için ben o tip şeylere dış e, alem açısından baktığım için çok daha farklı yorumlamaya çalışıyorum. Misal o tip şeylere, o beden diline çok dikkat ediyorlar. Mesela Joe Biden'la bir tokalaşma şeyi vardı Financial Times'ta. Şimdi doğal olarak o gelirken yerinden doğrulursun ya, öyle bir kare koyuyor ki mesela sen de elini uzatmışsın sanki elini öpüyormuşsun gibi gözüküyor.
Orada da medyanın psikolojik harp uyuz.
Hatırlar mısınız o gün? Onu, onu hatırlar mısınız bilmiyorum. Bunu Türkiye içinde yapmayacaksın ama or- orada yapacaksın.
Orada yapacaksınız.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ya burada ezmek istediğin adamı zaten çok rahat ezersin.
Bunu ama bütün dünya liderleri yapıyor. Putin de bekletti veya Putin'i beklettiler. Aslında böyle de bir o alanda da böyle bir psikolojik savaş bütün ülkeler arasında yürütülüyor.
Şimdi yine bak bu diplomatik şeyle ilgili bir şey söyleyeyim başkanım. Bu şey görüşmeleri de daha çok hani Putin'le yakın olduğumuz dönemin olduğu zamanlar var ya S dört yüz konuları.
Evet.
Bu arada F
Şangay Beşlisi'ne falan girecektik o zamanlar.
Bu arada F otuz beş de yok. bir milyar, bir nokta altı milyar dolar F otuz beşe verilmişti yanlış hatırlamıyorsam. iki iki buçukta S dört yüz ikisi de yok ortada.
Evet.
Ya Türkiye için bir paradır yani bu. dört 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 beş milyar dolardan bahsediyoruz.
Ciddi bir para.
Neyse. Mesela Rusya ile Putin'le o zaman görüştüğünde mesela başkentte görüşmek ayrıdır. Soçi'de tatil şeyinde görüşmen ayrı bir şeydir Ruslar açısından, bu böyledir. Gidip devamlı başkentte görüşüyorsan farklı bir şeyde görüşürsün. İki süper güç kendi başkentlerine de görüşmez. Üçüncü bir başkente giderler.
Başkente görüş.
Bunların hepsinin bir anlamı var sonuçta baktığında. Biz hep daha çok ağırlık hep bizim şeydedir. Soçi'de yazlık yerde Karadeniz kıyısında görürüz. Yani Karadeniz'le ilgili gibi bir hava verir o. Ya ben seni Karadeniz bu tarafla ilgili görüyorum gibi bir hava da veriyor.
Evet.
Bunlar çok önemli şeyler bence.
Hocam bunları e, sizin okumalarınız ve değerli analizlerinizle anlamaya devam edeceğiz.
Yani diplomaside önem verirler buna.
Her programda olduğu gibi programın da sonuna geldik.
Yine geldik mi?
Çok hızlı akan programlara imza atıyoruz.
Çember daraldıkça <laughs>
Ben çok keyif alıyorum. Ortaya koyduğunuz teori ve Türk diplomasisini anlamak açısından çok yararlı programlar olduğunu düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir bölgesel güç, bir süper güç olması her Türk milletinin evladının gönlünden geçen şeydir. Bunun için ne gerekiyorsa yapılması lazım ama mütekabiliyet esaslarından şaşmadan, sadece beden dili üstünlüğüne takılmadan, ekonomisiyle siyasetteki hukuk, demokrasi, insan haklarından ayrılmadan, savunma sanayindeki başarılı işlerin devamı ile birlikte e, gönlümüz Türkiye Cumhuriyeti'nin bölgesel güç olmasından, süper güç olmasından ve Batı emperyalizminin adaletsizliklerini dengelemesinden yana diyorum.
Tabii.
üç yedi dokuz seyircilerine değerli hocamız Doçent Doktor Dağhan Gökçe hocamla teşekkür ediyoruz. Bizi izlediniz, yalnız bırakmadınız. Ama lütfen programı kapatmadan abone olmayı ve yorum bırakmayı da unutmayın.